Mevdudi son dönem müfessirlerimizden İslam istişareye niçin önem vermiştir diye bir soru sorar. Bu soruya şöyle üç başlık altında cevap verir. Der ki şayet bir mesele iki ya da ikiden fazla kimseyi ilgilendiriyorsa ve buna rağmen söz konusu mesele hakkında bir kişi karar verirse diğerlerine haksızlık etmiş olur. Özellikle ortaklıklarda ve benzeri konularda, iş organizasyonlarında bu durum çok önemli. Dolayısıyla ortak yapılan bir işte hiç kimsenin kendi keyfine göre karar vermeye hakkı yoktur. İşte bu sebepten ötürü adil bir sonuca varabilmek için konuyla ilgili tüm şahıslarla istişarede bulunmak gerekir. Yine bir mesele karara bağlanacaksa ve karardan çok büyük bir kitle etkileneceği için istişare mümkün değilse o insanların seçtikleri ve güvendikleri kimselerle istişare yapılmalı, sonra mesele karara bağlanmalıdır. İkinci olarak istişare niçin emredilmiş olabilir? Şayet bir kimse ortak çalışmalarda problemi kendi başına göre halletmeye çalışıyorsa bilinmelidir ki onun böyle davranmasının ardındaki sebep ya kendi çıkarlarıdır ya da o şahıs kendisini herkesten üstün görerek başkalarını aşağılamaktadır. Oysa ahlak bakımından bu iki sebep de kötüdür ve bir mümin bu iki çirkin özellikten beridir. Yani başkalarını küçük görmek gibi bir illete, bir hastalığa düçar olmamalı kişi. Ya da ben şimdi topluluğu açarsam bu konuyu menfaatim zedelenir. Bu da Müslümana yakışmaz. Mümin kişi başkalarının hakkını meşru olmayan bir yolla ele geçirerek haksızlık yapamaz. Yine bir mümin kendini beğenmiş bir halde herkesten daha iyi bildiği zannına kapılmaz. Üçüncü olarak bir iş şayet başkalarının hak ve çıkarları ile ilgili ise o iş hakkında karar vermek çok büyük bir sorumluluğu müdrik olmayı gerektirir. Kalbinde Allah korkusu olan bir kimse bu yükü yalnız başına taşımayı katiyetle istemez. Aksi bir davranış, yani böylesine bir sorumsuzluk ancak kalbinde Allah korkusu olmayan ve ahirette vereceği hesaba aldırmayan kimseler tarafından yapılır. Allah'tan korkan ve ahiret hesabına iman eden insanlar kati surette herkesi ilgilendiren meseleler hakkında kendi başlarına karar vermek istemezler. Onlar söz konusu meseleyle ilgili olan kimselerle veya onların seçtiği ve ilgilendiği temsilcilerle istişare eder ve tarafsız bir şekilde karara varırlar. Sonuçta verilen kararda herhangi bir yanlışlık dahi söz konusu olsa bir tek kişi sorumlu olmaz. Bu üç hususa dikkat edecek olursak şayet istişarenin İslam'ın ahlaki yapısının temel taşı olduğunu ve istişareden kaçınmanın İslam'ın tahammül edemeyeceği derecede bir ahlaksızlık olduğunu müşahede ederiz. Evet değerli dostlar, işte hayatımızı istişare ile sürdürmek en doğru yoldur. Ne demiş atalarımız? Danışan dağlar aşmış, danışmayan düz yolda şaşmış derler. Evet, danışmak iyidir. Önemli olan kiminle istişare ettiğinizdir, kimin görüşüne başvurduğunuzdur. Bu doğru olduğu sürece bu noktadaki titizliğiniz varsa gerçekten hayatınız çok daha istikrarlı, çok daha huzurlu olur. Aksi halde bir takım tehlikelerle, yanlışlıklarla karşı karşıya gelmek daima muhtemeldir.